Gemiye biniyoruz. İnanılmaz bir deneyim. Hiçliğin ortasında dedikleri yer bura olmalı. In the middle of nowhere. Yukarıda, ileride buz varmış. Yavaş gidin diyor. Saat yedi yirmi iki. Bugün Icebreaker'a gideceğiz. Yani buz kıran gemi. Bakalım nasıl olacak. Gemi İsveç'ten kalkıyor. İki saate yakın bir yolumuz var. Bilet alırken bunu bilmiyorduk. Yapacak bir şey yok. İsveç'e geldik. Sınıra ikiye koymuşlar. Yola devam. Gemi görüldü. Şuna bak ya. Canavar gibi canavar. Gemi görüldü. Konuma ulaştık. Gemimiz karşıda dev gibi. Bu gemi, bilgilendirme olarak söyleyeyim dostlar, donmuş gölü kıra kıra ilerliyor. Buz kıran gemisi. Bugün bu gemiye bineceğiz. Yaklaşık üç saatlik bir turumuz var. Yemek dahil. Ek olarak bu geminin yıktığı göldeki suya da gireceğiz özel kıyafetlerle. Ve buzda da yürüyeceğiz. Bakalım nasıl bir deneyim olacak. Buradan check-in'i yapıyoruz. Q R kodumuz burada.
Yes.
Here's the Q R code.
Uh, uh, I need your name.
Efehan. E F E H A N.
Okay.
For three person.
Your lunch time is uh, nine fifty.
Okay, perfect.
Yes. Mm, when you get on board, we suggest you go to the front deck first to check the icebreaker view.
Hı hı.
And uh, when the ship stops, you can also visit the captain bridge and the engine room.
Hı hı.
And there is a cinema room. Go downstairs where you can check the videos.
Okay, perfect. Thank you.
Have a nice day.
Bye.
Check-in'imizi yaptık. Şimdi içeri gireceğiz. Gemimiz gayet ihtişamlı. Sen önden yürü. Hello.
Thank you, welcome.
Thank you. Vay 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 vay. Gemiye biniyoruz.
The cafeteria, the restroom, and the front deck.
Hello. Sir. Okay, thank you. Kamera var diye bize ek bilgi veriyorlar ya, sağ olsunlar. Şurada müzik var. Restroom burası dedi. Dinlenme yeri. Kafeteryada altta. En alt katta da videoların izlendiği bir oda varmış herhalde, sinema odası. Şöyle görün. Aa, buz gibi. Çok soğuk. Gölün donduğu soğukluktayız. Eksi on yedi derece. Ne on yedisi? yirmi derece falan. Ne yapıyor bu insanlar ya? Donduk ya. Şu an yukarı çıkıyoruz. Yalnız içeride sıcak bir yer yoksa sıkıntı çok büyük. Donarız lan. Evet, geminin üst katındayız. En üstündeyiz şu anda. Manzara şu şekil. Uf, çok soğuk. Buz gibi buz buz. Bak buldum. Buz. Kafayı da vurdum. Kafeteryaya geldik. Burası biraz daha iyi. Sinema odası dedikleri yer buraymış. Neresi lan sinema hani? Birazdan bunu yapacağız. Bir saate. Buz gibi. Gemimiz kalkışa geçti.
Habe ich vorhin aber schon gesehen, Diana.
Çok güzel manzara ya. Buzları kıra kıra gidiyoruz ya. Vay be.
Hoist the colors high. Heave ho, thieves and beggars, never shall we die. Now some have died and some, now some have died and some are alive, and others sail on the sea.
Doğa falan daha güzel bir yere Buradan daha iyi görüyorum. Gemi tam önümde. Buzları kıra kıra ilerliyoruz.
With the keys to the cage and the devil to pay, we lay to Fiddler's Green.
Gayet başarılı. Buz. Kızışıkları.
Yo ho, all hands, hoist the colors high. Heave ho, thieves and beggars, never shall we die. Yo ho, all together, hoist the colors high. Heave ho, thieves and beggars, never shall we die.
Buzkıran gemisiyle ilgili ufak bir bilgilendirme. Bu gemi aslında ikmal gemisi fakat emekliye ayrılmış ve şu anda turistik amaçlarla kullanılıyor. Ve bence mutlaka yapılması gereken bir deneyim. Bence sabah gelin. Sabah ve akşam olarak iki farklı seçenekleri var. Ama sabah şu şekilde gün doğumunu izleyebiliyorsunuz. Böyle ufak bir kahve ve kek molası. Kaç paraydı kahve? Beş buçuk. Buzla yürüyüş zamanı. Haydi bakalım. Buzla yürümeyeceğiz ya. Nerede yürüyeceğiz ya? Önce V I P elemanlar girecekmiş. Şu adam çalışan da. Şu an V I P elemanlar kıyafet giyiyor. Burada bile sınıf ayrımcılığı. Lanet git. Lanet olsun. V I P olmanın ücreti de ekstra yüz euroydu. Özellik ne? İlk sen yüzeceksin. Enayiler. Biz on buçukta yüzecekmişiz.
Buzda yürüyebiliyormuşuz. Onu söylüyorlar. Biz de buzda yürürüz. Saat on buçukta da şey yapacağız. Aynen aynen. Yürüyüşe gidelim. Adamlar koltuk bile koydular. Vay. Hoppala. Mükemmel ya.
Attenta.
Şu manzaranın güzelliğine bakın ya.
Seni çekeyim mi?
Yeri görüyorum.
Ver telefonunu.
Oo, biraz daha sert bassam.
Yok yok, hiçbir şey olmaz. İstediğin kadar sert bak.
Hiçliğin ortasında dedikleri yer bura olmalı. In the middle of nowhere. Mükemmel ya. Şu an resmen bir gölde yürüyoruz. Mükemmel. Yürüyüş sona erdi. Çok güzeldi. Daha yüzeceğiz, yüzeceğiz. Yüzeceğiz. Kaptanımızın odası burada. Biz de kaptan köprüsüne çıkıyoruz şu anda. Lütfen sessiz olun demiş. Kaptanın odağı rahat bulmak lazım.
Çıktın abi, köprüsü müsaade diyeceksin.
Reis burada. Şimdi kaptan olarak yerimize geçiyoruz. Hadi bakalım, yola devam. Radarımız burada. Gemimiz ve kaptan köşkümüz. dokuz bin elli beygir bir gemideyiz. Eskiden yağ taşındığı söyleniliyor. Gayet başarılı. Aynen. Evet, şimdi yemek zamanı. Çorbalarımız var. Domates çorbası, somon çorbası. Ee, somonu yemek olarak da veriyorlar. İsveç topları ve kremli vegan makarna. Bunlar fiyata dahil olan yemekler. İsterseniz ekstra yemek alabiliyorsunuz. Yemek de şu şekil görünüyor. Çorba güzel değilmiş, öyle duydum. Ha, somon gayet güzel gözüküyor. Ve yüzme zamanı. Buradan profesyonel yüzme kıyafetlerini giyeceğiz üşümemek için. Sonrasında yüzeceğiz.
Haydi bakalım.
Really thank you so much. Now slowly, slowly we must go out. So as soon as you are ready, because we have another group coming. Thank you so much for coming, guys, and thank you so much for living.
Merhabalar. Arkadaşlar, dostlar, mükemmel bir deneyim. Arkamı göremiyorum. İnşallah birini çarpmam. Dur, seni almaya geliyorum. Gel gel, kendin gel. Oo, dik durmak da güzel.
Şuradan su akıyor.
Yüzdükten sonra, çok güzel bir deneyimden sonra birazcık daha karda, daha doğrusu gölde, donan gölde yürüyelim dedik. Şu deneyimi başka nerede bulacaksın ya? Şuna bak, hayvan gibi gemi. dokuz bin yirmi beygir, iki motor. Eskiden yağ taşıyormuş. Ve biz şu an buzda yürüyoruz. Az önce yüzdük burada. Bu güzel buz paten yapılır ha. Hemen kar yağmış. Düşüyordum ha. Dikkat et, kayıyor. Mükemmel bir deneyimin ardından her güzel şeyin bir sonu vardır. Çıkıyoruz gemimizden. Gemiyi en son kaptan terk eder. Gemiyi en son ben terk ediyorum.
Thank you, sir.
Thank you. Cruise and Swim Certificate. Ey yavrum ey. Bu akşam Gökalaf'tan gördüğüm muzlu tatlıdan yaptım. Bakalım yapabileceğim mi? Tek sıkıntı, Gökalaf gerçek mangal ateşinde yapıyordu. Ben elektrikli de yapacağım. Olduğu kadar artık.
Haydi bakalım. Muzumuz hazır. Biraz yanmış ama olması gereken de bu. Biraz erken çıkarmışsın baba. Biraz daha bekleyince böyle mükemmel bir şefin spesiyali oluyor. Ben bir tane daha yaptım bile. Bana gittiler çiğ verdiler. Tekrardan Noel Baba'nın köyündeyiz. Ve burada gördüğünüz gibi ren geyikleriyle tur var. Şu şekilde. Bugün biraz daha erken geldik, o yüzden etraf açık. Geçen sefer açık değildi. Ve insanlar var. Yıl başında burada bir tek biz vardık, yalnızdık. Ren geyikleri yorgun, umutsuz, bitkin, kimseleri yok. Noel babaları bile onları yalnız bırakmış. Ah be oğlum, eskiden olsa uçardınız tabi. Yazık. Burada onları kullanıyorlar. Üzücü bir şey.
Dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor.
Şşt.
Bu yüzden ona dokunmuyorlar.
Yoruldun mu?
Etrafında onun dilinden anlayan kimse kalmadı.
Bak bak. Şşt.
Her geçen gün birer birer masadan eksik.
Şimdi Husky Parkı'na geldik. Noel Baba'nın evindeki Husky Parkı'ndayız. Şöyle. Sorry. Sorry. Gördüğünüz gibi. Hava çok soğuktu. Biz de daha fazla dayanamadık dışarıda kalmaya. Husky Parkı'nın çıkışında şöyle bir kafe var. Buradan bir kahve içelim dedik. Husky e, turumuz saat ikide, saat daha bir falan daha var. Biraz ısınmamız lazım çünkü ellerim gerçekten buz gibi dondu. Tesadüfen e, tur rehberimiz Türk çıktı. Şimdi snowmobillerle Kuzey Işıkları turuna çıkıyoruz.
Ee, ya ben kışları geliyorum iki sezondur.
Ee, normalde İstanbul'dayım da işte kış sezonu geliyorum, dönüyorum geri sonra yazın. Biraz böyle.
Bu odada snowmobile uygun kıyafetlerimizi giyeceğiz. İsteyenler buradan ek- ayakkabı alabilir. Burada ceketler var, kasklar var. Şimdi snowmobile için hazırlanıyoruz. Şu makinayla gideceğiz.
Ee,
Tam teçhizat.
şey, üstünüzü giydikten sonra yani
İmzalarımız atıldı. Kaskımızı takacağız.
ama şeyde üşümeyeceğinize emin olun yani.
Tur rehberimiz bize montun üzerine kendi montunu giymemizi önerdi. Ben de o şekilde yaptım.
Bir de kısa sürmeyeceğiz yani bir buçuk saate yakın süreceğiz.
Bir buçuk ya- saate yakın sürecekmişiz. Şimdi kask alacağız. Tam teçhizat. Hazırlandık. Bu şekil. Yani bu şekilde de üşüyeceksek sıkıntı büyük yani. Üşüyeceğimizi zannetmiyorum.
Okay.
Herkes hazırlanıyor şu anda. Şimdi snowmobillerimize bineceğiz. Ve kuzey ışıklarını avlayacağız. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat boyunca.
Aslında zaten çok basit. Ee, iki tane kontrol var şeyde toplam.
Hı.
Ee, şöyle hani yüzde yirmi yirmi beş kadar falan basarsanız zaten hemen hızlanmaya başlıyor.
Tamam.
Ee, sol elinizde fren var ama zaten çok fren kullanmanıza da gerek kalmıyor.
Tamam.
Çünkü gazdan elinizi çektiğiniz anda zaten yavaşlıyor.
Yavaşlıyor. Sürtünmeden duruyor.
Tank gibi yani şey palet sistemi olduğu için hemen anında duruyor.
Hı hı, anladım evet.
Ama tabii yine önünüzde birisi acil fren yapar, durur vesaire. O zaman şöyle freni kullanabilirsiniz.
Tamam.
Şimdi biz rehberler hep ayakta olacağız. Ama normalde sizin tabii oturmanız gerekiyor.
Tamam.
Oturduğunuz zaman şöyle ayaklarınızı içeri doğru koyabilirsiniz.
Tamam.
Ee, hem de sıcak da tutar ayağınızı o motorun ısısından.
Hı hı.
Şu kill switch, bu
Emergency stop mu?
emergency stop aynen. Yani böyle şu şekilde bastığınız anda duruyor.
Tamam. Hı hı. Anladım.
Ama bastıktan sonra geri çekmeyi unutmayın.
Tamam. Çalışmaz. Hı hı.
Çünkü çalışmaz öbür türlü aynen. Şurada sol elinizin altında hemen küçük bir düğme var. Bu da zaten marş, ignition.
Hı hı. Tamam.
Bunu üç saniye bastığınız zaman çalışıyor.
Evet.
Bu şekilde durduruyorsunuz zaten. Dediğim gibi gaz, fren.
Bunlar elcik ısıtma ve vesaire ayarları ama bunları çıkmadan ben size ayarlarım zaten. Hep sıcak konumda kalır.
Tamamdır.
Ee, anahtarla bir işimiz yok zaten. Anahtar da böyle duruyor sürekli.
Tamam. Hı hı.
Ee, ayaklarınızı böyle koydunuz. Ee, hep kapalı konumda olduğuna emin olun binip inerken. Şey çok yaşadığımız bir şey çünkü böyle bir anda dengesini kaybedip birisi tutuyor.
Tamam. Evet. Hı hı.
Ee, şey oluyor.
Ya durduğumuz zaman duracaksak basacağız şu emergency stop'a.
Tabii tabii ya inmeden önce şöyle bir basarsanız emergency stop, e, motoru durdurup böyle inersiniz.
Tamamdır. Yolculuğumuza hala devam ediyoruz. Henüz yukarıda kuzey ışıkları görünmüyor.
The bell has been raised from its watery grave. Do you hear its sepulchral toll? We call to all, pay heed the squall, and turn yourself toward home. Your
Şöyle bir yere geldik. Bize böyle çay verdiler. Görünmüyor ama sıcak. Tadı oralet gibi. Yani maalesef göremiyoruz. Gördüğünüz gibi bulutlar engelliyor. Hiçbir yerde yok. Belki kuzey ışıklarını göremedik. Ama olsun. Burada hiçliğin ortasında yaklaşık yirmi kişi oralet içiyoruz. Şimdi geri dönüyoruz. Arabaya doğru. Dönüş yolundayız. Şu masaya altmış üç euro dedik. Söyleyeceklerim bu kadar. Allah'tan korkun.